Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam kardeşlerim. Bugün ne yapıyoruz diye sorarsanız. Arkadaşlar bugün EFOOTBAL iki bin yirmi altı çıktı bildiğiniz kadarıyla. EFOOTBAL iki bin yirmi altı oynuyoruz arkadaşlar. Hmm, sizlerle beraber öncelikle kadromu göstereceğim. Ondan sonra ise maça geçeceğiz arkadaşlar. Ee, videoya süper bir like bekliyorum. Yani e, on, on beş, yirmi ne kadar atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o zaman kadromu göstereyim. Kadrom böyle arkadaşlar. Yedeklerim bu şekilde. Ee, rezervler de bu şekilde arkadaşlar. O zaman haydi maça geçelim. Arkadaşlar maçımıza geldik. Ee, böyle böyle bu rakip Sporting Lisbon. <clears throat> Bakalım iyi olan kazansın. Yenebiliriz de yenilebiliriz. Hadi devam edelim. Şöyle bıraktık arkadaşlar. Arkadaşlar burada ses kapalı. Şey olursa diye sesi kapattım. Ee, sesim gider çünkü arkadaşlar ses açıkken. O yüzden sesi kapattım yani şey yapmayın. <clears throat> Neyse maçımıza dönelim. Şimdi Scholes rakip kaymayı denedi. Cafu, Cafu, Cafu orta denemesi. Denilson olmadı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yenilmek de var, yenmek de, inşallah yeneriz. Ne diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Gvardiol bıraktı Costa burada. Arkadaşlar eğer ki beğenirseniz böyle e, videolar yaparım. Yani çekemeye devam ederim. Şöyle şöyle geriye bıraktık tekrardan Sneijder'e, olmadı, geçmedi. Beckenbauer, Kevin De Bruyne, Phil Foden geçmedi. Şimdi Denilson, Denilson çok güzel. Denilson, Denilson, Denilson şöyle bir şey denedi. Ah, geriye bırakmaya çalıştım da olmadı. Şimdi top, top rakipte kaldı Scholes. Arkadaşlar sizin kadronuz kaç kolektifinde? Ee, onları falan yazarsanız yorumlara eğer ki açık olursa sevinirim. Ee, yorumlara bir de hangi videoyu çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Brawl Stars olsun. Ondan sonra başka işte oyunlar olsun. Çekerim yani. Costacurta dakikalar yirmi. Ve hala beraberlik var. Çalım denemesi yaptı. Şu Allah. Aha geçmedi. Ay geçti işte, pardon. Şimdi Stoichkov, Stoichkov. Ah be. Arkadaşlar rakip baskılı oynuyor derken şimdi aa yanlış yere verdim arkadaşlar ya. Hop hop Van Basten. Van Basten. Stoichkov. Hocam korner.
Güzel şu anlık. yirmi yedinci dakikadayız. İnşallah video çok uzun olmaz diye umut ediyorum. Arkadaşlar buradan şöyle bir yakın pas verelim. E, ondan sonra tekrardan Carlos'a versek. Carlos şöyle bir orta denemesi. Van Basten olmuyor. Bakalım bu maç böyle mi bitecek ki böyle biteceğini düşünmüyorum çünkü rakibimizin de kadrosu iyi, bizim kadromuz da güzel. Arkadaşlar şu yeni kayma, yeni topa kayma şeyi nasıl olmuş? Ee, beğendiniz mi? Hani eskiden e, P E S iki bin yirmi beşte hani kayınca çok yani kayamıyorduk. Ama şimdi kayınca yağ gibi kayıyor var ya. Onun yüzünden maçta full kırmızı yediğimi bilirim. Yani iki tane mi ne kırmızı yedim bilirim. O şeyden dolayı. Bale olmuyor. Seaman. Arkadaşlar siz de Allah. Siz de kadrolarınızın kolektifini yazabilirsiniz yorumlara eğer ki açık olursa arkadaşlar. Şöyle orta indir. Ah. K D B. Kevin De Bruyne geçmedi. Bale. Şut denemesi mi yaptı? Phil Foden. Phil Foden orta. Yedik mi? Oo, çok iyi. Benim video beş dakika oldu. Oyundaki dakikada kırk dört. Hayır ya. Ya. Olmadı arkadaşlar ya. Ya of ya. Arkadaşlar neyse ilk yarıdan sonra maça geçelim hadi. Yani maça devam edelim. Evet arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Ediyoruz. Dakika beş şu anda ve bir sıfır rakibimiz önde. Sporting Lisbon bir, Barcelona sıfır. Çalım denemesi geldi. Arkadaşlar aslında rakibin kadrosu bizim kadromuzdan bir tık ne oldu? Offside mi? Rakibin kadrosu bizim kadromuzdan bir tık kötü ama şu ana kadar gol bulamadık. Yenilirsek de yapacak bir şey yok. Yani ben sadece video çıksın diye oynadım. Yani zevkine full. Şöyle Sneijder'e yeniden de ah hadi ya ya of ya yenilmemem lazım. Şöyle şu, ah şöyle vur. Yanlışlıkla kaydım, yanlışlıkla kaydım. Hayır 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 hayır. Heh. Arkadaşlar bir yana top bende, yani top bana geldi sandım, şut vurdum. Yani şut vurma tuşuna bastım. O da kaydı, yapacak bir şey yok. Van Basten sarı yedi. Van Basten geçsin o top yeter ama ya. Bu defans ne ya?
Allah, kırmızı verirse yandık. Hah iyi uyarı. Çok fazla kaymaya başladım ya. Dakika yedi. yedi dakika olmuş. Ya oha ama. Arkadaşlar bu maç herhalde bir sıfır bitti ya. Bilmiyorum da. İn İnşallah beraberliği buluruz. Da bir sıfır bitti diye düşünüyorum. Geçsin o top. Yes. İşte arkadaşlar niye gol sevinci yaptın diye sorarsanız, normalde gol sevincine basan birisi değilim. Ama arkadaşlar geleyim. Evet. Değişiklik yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi beraber, beraberliği yakaladık. Konuşamadım. Beraberliği yakaladık. O sıkıntı değil. <clears throat> O sıkıntı değil arkadaşlar ama inşallah şeyi de yakalarım. Kazanırım yani maçı. Geçsin ya, çıkartma ya. Şöyle. Şöyle. Ya o ne oğlum? Tamam Stoichkov. Ya oğlum ya. Bu paslar ne? Çok iyi. Çok iyi. Hadi. Arkadaşlar orta atacağım. Ya şu mor mora döndürmemem lazım ya. Nereden olduysa arkadaşlar alışkanlık olmuş. Mora döndürüyorum. Arkadaşlar bu arada yeni free kick yöntemini, yeni korner korner yöntemini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Ben free kick yöntemini çok beğendim. Yani ben çok beğendim ikisini de. İkisi de çok güzel arkadaşlar bence yani. Lan! Hayır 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 hayır. Ya. Oğlum ya. Şöyle. Arkadaşlar bu arada benim ben hızlı kontra atak oynatıyorum. Siz ne oynatıyorsunuz? Yani teknik direktörünüz kimler? Bunları yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada e, çektiğim böyle videolarda yüzümü göstermemeyi planlıyorum. Aynı işte bu şekilde çekmeyi planlıyorum. Yes be.
İşte bu. Arkadaşlar rakip gol sevinci yapıyor. Onun yüzünden ben de gol sevinci yapıyorum yani. Erling Kevin De Bruyne demişken kardeşim, aklıma harika bir Vespa geldi kardeşim. Söyleyebilir miyim arkadaşlar? Ah, ah! Yes. Oh arkadaşlar valla kendimi oyuna kaptırmayınca oynayamıyorum ya, delireceğim. <laughs> Video olunca heyecandan oynayamıyorum. Bu videonun editle artı altı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya ama hiç kimse yok ki verecek. Ne yapabilirim ki? Ya geçsin o işte ya. Maç berabere bitti arkadaşlar herhalde. Hani yani inşallah kazanırız da. İki dakika kaldı. Yok arkadaşlar. Lan oğlum. Yes. Ya. Ya olamaz ya. Bitti ki zaten süre ya. Ya of ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Rakip de güzel oynuyormuş. E, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu videom bu kadar da. Hoşça